Kova burcu için bu hafta gökyüzündeki hareketlilik sizin için oldukça ilham verici olacak. Güneşin Boğa burcuna hareket etmesiyle içsel gücünüzü keşfedeceksiniz. Ayın Yengeç burcunda olması duygusal dengeyi ön planda tutmanız gerektiğini hatırlatıyor. Aşk ve ilişkilerde Venüs'ün Koç burcunda ilerlemesi romantik ilişkilerde heyecan verici gelişmelere işaret ediyor. Kova erkeği için duygularını açıkça ifade etmek önemli olacakken, Kova kadını için kendine olan güvenini yansıtması gerekebilir. İş ve kariyer alanında Mars'ın Aslan burcunda ilerlemesi, yaratıcılığınızı en üst seviyede kullanmanızı destekleyecek. Jüpiter'ın İkizler burcundaki etkisi, iletişim becerilerinizi geliştirmenizi sağlayacak. Kariyer hedeflerinize odaklanırken, Satürn'ün Balık burcunda olması sizi disiplinli ve kararlı bir şekilde ilerlemeye teşvik edecek. Sağlık konusunda Uranüs'ün Boğa burcunda ilerlemesi, sağlıklı beslenmeye ve düzenli egzersize önem vermeniz gerektiğini vurguluyor. Düzenli olarak spor yaparak ve dengeli beslenerek enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Neptün'ün Koç burcundaki etkisi ise ruhsal dengeyi korumanız için yoga veya meditasyon gibi uygulamalara yönelmenizi öneriyor. Finansal durumda Plüto'nun Kova burcunda olması maddi konularda derin ve dönüştürücü değişimler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Parasal konularda risk almadan sağlam adımlar atmanız önem taşıyor. Venüs'ün Koç burcundaki etkisi harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Genel olarak bu hafta kendinize zaman ayırarak içsel dengenizi koruyun, iletişim becerilerinizi güçlendirin ve maddi konularda dikkatli adımlar atın. Güneşin Boğa burcunda olması sizin için zorlukları aşabileceğinizi ve hedeflerinize ulaşabileceğinizi gösteriyor. Kendinize güvenin ve hayatın size getirdiği fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.